Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Yine mükemmel lezzeti olan ama bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Kat kat, böyle tel tel ayrılan, dediğim gibi lezzetine zaten diyeceğim kesinlikle laf yok. Mükemmel bir katmer, haşhaşlı çörek yaptım. Bir dolu fırın tepsisi oldu. Gerçekten e, harikaydı. Hemen malzemeler listesine geçtik. Hamuru için olan malzemeler: iki adet küçük yumurta, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Büyük bardak ölçülerim yani klasik iki yüz milimlik su bardağı ile bir su bardağı süt, bir su bardağı su ve toplamda altı su bardağı un giriyor bu hamurun içine. Bir pakette instant toz mayamız var. Toz mayayı haşhaşlı karışımın yanına koymuşum. Yanlışlık olmuş. Ben zaten açıklamalar kısmına hani bölüm bölüm yazarım. iki yüz elli gramlık haşhaş, bir paket haşhaş ezmesi var. bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı şeker var. Şimdi öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Süt ve suyu böyle cezvede ılık hale getirdim. Çünkü mayanın daha verimli olması için, hamurun daha güzel kabarması için sütün, suyun ılık olması lazım. Ama kesinlikle sıcak da olmaması lazım. Şeker, maya, süt ve suyu böyle bir yaklaşık on dakika kadar ön mayalanma yaptım. Ön mayalanma işleminden sonra ayçiçek yağını, yumurtanın sarısını ayırıyoruz. Akını, yani bir, bir yumurta ve de ekstradan bir yumurta akı hamurun içine giriyor. İkinci su bardağı unu koyup tuzu da ekledim. Şekeri maya ile birlikte koyun. Tuzunuzu da unun üzerine koyun. Yani tuzu direkt süt suyun içine koymayın. Çünkü mayalanmayı geciktirecektir. Bu da bir püf noktası, sizlere bildirmiş olayım. Dediğim gibi toplamda altı su bardağı un girdi. Ele yapışır. Ayçiçek yağı koymamıza rağmen hani ele yapışır bir hamur. Fakat e, uzunca yaklaşık on dakika kadar bir yoğurma işlemi yaptıktan sonra e, bu da bir püf noktasıdır. E, mayalanmaya bırakıyoruz. Kapağını kapattık. Ilık bir ortamda mayalanma aşamasını e, yaparken hamur Bu arada biz haşhaşlı ezmeli karışımı yapıyoruz. Bir paket yani iki yüz elli gramlık haşhaşı şöyle derin bir kasenin içine koydum. Bir çay bardağı ayçiçek yağını, iki yemek kaşığı şekeri koydum. Bakın bu şekilde böyle şekerin de erimesi için ara ara karıştırdım. Hamurumuz şöyle yarım saat içerisinde hava sıcaktı. Çabuk mayalanma oldu. Şöyle havasını alıyorum, sındırıyorum. Sonrasında unlamış olduğum hamur açma masasının üzerine, tezgahın üzerine koyuyorum. İlk başta dört eşit parçaya, sonrasında da yani toplamda sekiz parçaya bölüyorum hamuru. Dediğim gibi ele yapışır bir hamur olduğu için undan faydalanıyoruz. Bu kısmı ben e, dik çekmiş kamera. Hiç farkına varmamışım ve e, video birleştiricide de dik çekilen videolar küçük görünüyor. Sizlerden özür diliyorum. Şimdi hamuru ne kadar büyüklükte açacağız? Yuvarlak fırın tepsileriniz var ise yuvarlak fırın tepsisi kadar açıyoruz. İnceliği de ne kadar olacak? Baklavalık veya böreklik yufka, yufka inceliğinde olmayacak tabii ki de. Ondan bir tık daha kalın olmuş olacak. Yani bir, bir buçuk milimlik bir kalınlık söz konusu olacak. Şimdi üzerine açmış olduğumuz hamurun üzerine haşhaşlı karışımdan serdim. İkinci hamuru açtım. Onun üzerine serdim. Bu şekilde hep devam ediyoruz. Her e, hamur açtığımda üzerine haşhaşlı karışım kesinlikle sürme işlemi yapıyorum. Onun üzerine diğer açmış olduğum hamuru bakın bu şekilde inceliğinde zaten tahmin edebiliyorsunuz. Dediğim gibi börek veya baklavalık yufka kadar ince olmayacak ama tabii ki çok kalın da olmayacak. Ve kesme işlemini yapıyoruz. Tüm hamurları bitirdik. sekiz hamuru açtık. Ara katlarına ama tüm hiç kalmayacak şekilde haşhaşlı karışımdan koyduk. Yuvarlak fırın tepsisine koyuyorum ve fırında açtım, ısınıyor. Bu arada ben artık kesme, şekil verme işlemine başladım. İlk başta dört eşit parçaya böldükten sonra bu sefer de aralarını kesmeye başlıyorum ve toplamda on iki eşit parçaya bölmüş oluyorum hamuru. Ortasına şekil olması açısından şöyle yüz elli milimlik su bardağını kapıyorum. Bakın bu şekilde zaten.
Ve on altı parçaya böldüğümüz hamuru ikisini şöyle iki parçayı elimize alıyoruz ve dış kısmına doğru bakın bu şekilde burgu yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar hamuru burgu yapmaya çalışın. Çünkü ne kadar burgu yaparsanız kat kat tel tel gözükecektir en son pişme aşamasında. Yani en son sunumda böyle kat kat olduğu anlaşılacaktır. Mümkün olduğunca hamurunuzu dış kısmına bakın, dış kısmına iki tanesini alıyorum. Dış kısmına doğru büküyorum ve uç kısımlarını birleştiriyorum. Yani yaprak, yaprak deseni veriyorum anlayacağınız. Dediğim gibi mümkün olduğunca böyle e, hamurunuzu dış kısma doğru bükmeye çalışın. Çünkü harika olacaktır. Ve sonuç buydu. Üzerine tabii ki yine yaklaşık bir e, ne kadar diyeyim sizlere yirmi dakika kadar e, fırına koymadan evvel fırın ısınırken yirmi dakika kadar üzerine bir bez örttüm. Tekrardan e, bir mayalanma işlemi yaptırdım. Sonrasında bir yemek kaşığı süt koyaraktan yumurta sarısını tamamıyla sade yumurta sarısı sürmek istemedim. Böyle hani çok aşırı derecede yanık, parlak, sapsarı görünmesin diyerekten, biraz mat e, görünsün diyerekten süt koyuyorum ben. Sizler dilerseniz süt koymayabilirsiniz. Ve ısınmış olan fırına koydum güzelce, ama o kadar güzel pişti ki altı üstü yanmadan tam ayarında, tam böyle her şeyi ile mükemmel pişti. Tabii ki çok sıcaktı, ben haliyle almakta zorlanıyorum. Hamuru e, ayırmakta zorlanıyorum. Daha hani sizler e, biraz daha soğuduktan sonra ılık haliyle de veya tamamıyla soğuk haliyle yiyebilirsiniz. Bakın, bakın yani sizlere artık e, görüntü söylesin. Ben e, söylemeyeyim, ben konuşmayayım. Gördüğünüz manzara size zaten anlatsın ne demek istediğimi. Kat kat ayrılan ve kesinlikle hamur olmayan, asla hamur olmadı. Mükemmel, yani mükemmel. Bakın şu görüntüye bakın. Harikaydı. Ve ben bu arada bir videomun daha sonuna geldim sevgili izleyiciler. Umarım videomu baştan sona izlemişsinizdir. Ee, şu ana kadar abone değilseniz inşallah bu videomdan sonra abone olursunuz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomu lütfen sosyal medya hesaplarınızda paylaşınız destek için bana. E, like atınız. Hoşça kalın.